Selamlar arkadaşlar, ben Lautar. League of Legends'ta yeni bir videoda beraberiz. Morgana oynuyorum bugün. Ahmet kardeşim de yanımda Ashe oynuyor. Ahri Master ve Katarina var takımımızda. Rakipte Heimerdinger, Kha'Zix, Malphite, Aphelios ve Sona var. Hazırsanız başlıyoruz. Let's go. Niye olmayayım oğlum? <laughs> Allah Allah.
Ben niye olmadım?
Dalga mı geçiyorsun?
Düşmanlarımın hislerini anlıyorum. Haklı olarak korkuyorlar.
Vurur. Öldü bu.
Boşalma.
Benim şey de olsun göstereceğim ona. Oha ya! Ne bu Sona'nın ya? Sonumuzu getirdi. <laughs> Nasıl daha değiştirir?
Beni adımdan tanı.
İğrenç.
Ne o W altına?
Yok ki manım.
Ah be. beş.
Ben base atıyorum.
Lerle bağlıyız.
Aa bak burada. Kha'Zix burada.
Kimimiz kanatlarla.
Base'ini bozayım.
Modül.
Adalet güçlülerin söylediği bir yalan. Benim kendi
Ha ben bu kadar yapabiliyorum.
Minyonlar yüzünden Q atamıyorum.
Her adımda kendi kaderini şekillendiriyor.
beş, dört.
Şşş.
Aha.
Yuva. Asla
Aa, canlara bak ya.
Güzel.
Vay be. Helal olsun be.
ölümsüzlük, fani dünyanın tatlarıyla güzel.
O Master üstü Prime bitmiş. beşler abi aslında. Sona beş.
Nice, nice, nice.
Nasıl oynadım ama?
<clears throat> V P.
Sence atabilir miyim base?
Attın attın.
<laughs> Ama o Q işe yarar öyle attım. Yoksa atamazdım.
Hmm, savaş öyle çok duyguya gebe.
on saniye. Şimdi Legolas ultisi geliyor. Helal lan abi. Bot bitti ya. Bot bitti.
Ya bizim de Morgana'mız fena değildir.
Bak bak. Mide bak şimdi. Mide bak.
Bakıyorum.
Lan oğlum iki adım geri attırsana ya.
Bakmaz olaydım.
Ruhum zaten paramparça.
Yoluna. Ya biz var ya yapıyoruz bunu.
Ben bu oyunu oynadım bu sefer. Ben de E attım hani ulti atarım şimdi bir korksunlar. Aha korktu bak sana. Bunlar karıştı.
Acı onurdur.
Bunlar hangi cesaretle oynuyor ya?
Lan.
Hedefi bul. Her şeye dur diyeceğim.
Hayırdır oğlum siz?
Hayırdır lan siz?
Vah! Adamlar bir dört iki dört.
Gölgelerde bir
Hayırdır oğlum siz?
Hayırdır lan siz? Aphelios çok güçlü bu arada. Döner alırdı güzel oynasa.
Ulti yer kafasına abi yani dönerse.
Günahların seni kuşatıyor.
Maalesef.
Helal.
Kaç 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 ya.
Hayır lan ne yaptın?
Master ne yap? Çok gereksizdi.
Aha son.
Fanilerin olduğu bir kez daha başlıyor.
Son ayağa kaldı. Kulemizi aldılar. Master aferin sana. İlk kuleyi de onlar yok etti. Oo. Dur abi dur, ulti attım kafasına ben onun. Geliyor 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 geliyor. Bir adım sol. Oy yarım oy. Sen ne diyorsun?
Çabuk öldür. Ah be, sana bırakmaya çalıştım gerçekten.
Evet arkadaşlar gerçekten bana bırakmaya çalıştı.
<laughs> Ben totemleri temizlemeye gidiyorum.
Gördünüz.
Kardeşim güçlüyüm, ne yapayım?
Beni şekillendiren karardan Hatalardan.
Helal ke. Ejderi alalım.
Bu çocuğa yardıma gidilir.
Evet evet.
Sadece ölümle özgürsün.
Hatta ben şöyle bir tane atayım.
Ama ben ölümsüzüm.
Yardım etmiş gibi hani.
Ya bu support ejderi bile çalıyor ya.
Adam ejderi bile. Ejder çalıyor abi ya. Ben bir şey görmedim.
Gölge sanıldığı kadar.
Lan kurbağa!
Oy.
Kurbağayı öleceğim. <laughs>
Ölümsüzlük, fani dünyanın tatlarıyla
Yalnız attığım refleks gerçek miydi ya?
Vallahi o refleksi görmedim de ultiyi çaktım bunlar sağda aldığı gibi.
senden elindeki tek şey bu. Acımı gizleme. Bize yol gururla.
Ama olsun. Bizim, benim supportum daha kaliteli.
Iskalamamalı. Yuva asla unutulmayacak.
Ya şu nasıl engelledi beni ya?
Ya bu Morgana şaka mı?
Beni buraya şaka diye mi yolladılar yordun? Kyle mı gönderdi?
Ben base'liyorum, Zhonya bitti.
Bak sen şu Apollo'ya. Apollo mu sanki? Bizim Morgana kesti onu ya.
Tabii ki keseceğim oğlum şu an. <laughs> Yani.
<laughs> Bizim support A D C kesiyor ya.
Asıl ölücülük ölümlü olmak.
Oyunun kalitesi düşür.
Kha'Zix gelir çalarsa söverler bizi. Sövmezler gerçi ya, o kadar öndeyiz.
Evet işte.
Çalamadım be.
Görmezler abi. Olsaydı mı diyecekti ben abi ayarladım artık. Apollo'yu göremiyorum o kadar da olsun.
Kusurlarımı gururla taşıyorum. Toprak etrafında.
Oy Morgana'ya kaldı, nasıl oldu o?
Ne demek nasıl oldu? Bak böyle şeyler diyorsun. Üzülüyorsun beni ya.
Oy tara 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 tara. Sen fişek misin?
Tam bir kanser takımız ya. Tam bir kanser takımız ya.
Yuva.
Ben fişek miyim bu arada?
Asla unutulmayacak bir yer. Ruh ateşi.
Yok torpil. <laughs>
Oh, ruhum daralıyor.
Yok ama.
<laughs>
Yuva.
Oynayalım.
Kanatlarım ama vicdan.
Haber lan. İyiyim. Gel kavşak.
Burası sattığımız yer oldu. Çok gereksiz girdik oraya ya. De Master toplar. Master hepsini toplayacak. Güzel. Ejder çalan Morgana.
Ben hatırlıyorum.
Şurada.
O zaman şurada. Oy Kha'Zix'e bir daha bir abi vur. Kha'Zix. <laughs> Ah o da tutsaydı var ya çıldırmış da.
Yolu gösterelim.
Vuramıyorum çünkü tekler beni.
Gerçek karanlık bir ayna.
<laughs> Ultisine Q attım.
Hepsinin yalanları ortaya çıktı.
Şu kuleleri bir alalım ondan sonra konuşalım her şeyi var. üçte üç.
Helal be. Çok tatlı oynadık arkadaşlar bu oyun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenirseniz like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şunu da keselim. Hoşça kalın.